Herkese yepyeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Bugün Craft Rise'in hatası ya da oyun gözükmemesi, ses gelmesi. Ses geliyor ama oyunun kendisi gözükmemesinin hatasını göstereceğim. Çok basit bir hata aslında arkadaşlar. Ben bunu dün hatayı aldım ve kendim bir şekilde kafamdan, yani dedim acaba böyle yapsam olur mu falan diye düşünerek kendi kafamdan bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi <laughs> maça girsin diyorum ya. Oyuna girsin. Evet, şu an gördüğünüz gibi bakın. ESC'ye basıyorum, hiçbir şekilde sadece mouse gözüküyor. Ve bakın şöyle bir alt şey yapayım. Bakın gördüğünüz Discord'un ekranı kaldı. Bu hatayı çözmek çok basit arkadaşlar. İlk önce oyununuzu kapatıyorsunuz. Bakın böyle yanıt verme olacak. Şimdi arkadaşlar buradan kişiselleştire giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan bakın sizde şöyle olacaktır. Bilgisayarınız performansını arttırmak için şöyle yapmış olabilirsiniz. Ayarlara girip en iyi performans için ayarla deyip uygula tamam demişsinizdir. Sizin bu hatayı çözmeniz için yapmanız gereken arkadaşlar Windows 7 temasına basmak. Evet, Windows 7 temasına bastıktan sonra Craft Rise'ımızı tekrar açıyoruz. Bu arada arkadaşlar hemen şunu iptal edeyim. Ayarlardan arkadaşlar bunu 2048 ya da 1024'e çekin arkadaşlar RAM'i. Eğer daha fazla FPS almak istiyorsanız. Benim 4 GB RAM'im olduğu için ben 2048'e çekiyorum direkt arkadaşlar onu. Bu arada bakın hemen göstereyim. Windows'u sıfırladık. Tekrar Windows 7 yaptım arkadaşlar bu arada. Ve şu an tam olarak şu an bilgisayar Minecraft açılıyor ya, biraz bilgisayar şey oldu. F11 yapıp aha. Şimdi göstereceğim arkadaşlar size. Evet, gördüğünüz gibi 3.99 benim RAM'im ve işlemcim böyle, işlemcim diyorum ya, işletim sistemi. Siz de öyle daha fazla FPS alırsınız arkadaşlar. Şimdi ben bir oyunumuza girsin. Ben dedim acaba bu kadar basit miydi bunun hatası, yani çözümü? Bakın gördüğünüz gibi oyuna girdim. Şu an ama videodayım diye biraz kasıyor. Birazcık. Ama isterseniz bir el girelim arkadaşlar tam göstermek için. Şu an videodayım, hemen kasıyor. Bilmiyorum. Nedense. Evet, bunu kapatalım, bu artık işimize yaramayacak. Ayarları biraz değiştirelim. Evet, şu an zaten sabah saatleri olduğu için kimse, evet, şu zor buldu. Neyse arkadaşlar, bu hatamızın çözümü de böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.